Tercih ederken nelere dikkat edeyim diye soruyorsanız bence üniversitenizin size sunduğu imkanlara bakın. Bu imkanlar neler olabilir? Bir, staj imkanları. Stajı zorunlu olan bölümleri tercih ederseniz bilin ki sizin mezuniyette deneyimli, iyi, güzel, kaliteli deneyimlere sahip olarak mezun olmanız için en az okulunuz da sizin kadar çaba sarf edecek. Dolayısıyla staj deneyimi olan bölümleri tercih ederseniz mezun olduğunuzda işiniz neredeyse garanti olacak. Çünkü zaten birçok yerde çalışmış olacaksınız. E, sektörden bir network'ünüz oluşmuş olacak ve stajlarında iş bulan o kadar çok öğrencimiz var ki e, sanıyorum diğer üniversiteler için de durum böyledir. Staj zorunluluğu olan bölümlere öncelik verebilirsiniz. İkincisi Erasmus. Erasmus bir değişim programı. İsterseniz eğitim için gidebilirsiniz, isterseniz yaz stajı için gidebilirsiniz. Dolayısıyla başvuracağınız bölümün Erasmus anlaşmalarına bakabilirsiniz. Ondan sonra üniversitenin verdiği e, sektörle ortak projelere bakın. Örneğin Antalya Bilim Üniversitesi'nde Gölge Yönetici Programı var, Geleceğin Turizmcileri Programı var. Birçok programımız var çünkü Antalya Bilim Üniversitesi'nde Turizm Uygulamaları ve Araştırma Merkezimiz TURAM sayesinde biz pek çok sektör işbirliği yapabiliyoruz. Ondan sonra neye bakın? Mezun olduktan sonraki iş imkanlarına bakın. Antalya'da üç bin tane turistik tesis var. Bunlardan beş yüz on tanesi beş yıldız ve üzeri kategoriye sahip. Antalya, Türkiye'nin toplam yatak kapasitesinin yüzde kırk ikisine sahip olan bir şehir. Dolayısıyla turizm okuyacaksanız o zaman Antalya bunun için biçilmiş kaftan. Turizmin başkentinde turizm okumak bence son derece avantajlı. En kaliteli deneyimleri edinebileceğiniz yerlerden bir tanesi Antalya. Sonra neye bakın? Sonuçta siz bir hayat planlıyorsunuz. Bu hayatınızın içinde bundan on yıl sonra sabah kaçta uyanmak istiyorsunuz? Ne giymek istiyorsunuz? Neye binip nasıl bir yere gitmek istiyorsunuz? Ve en önemlisi döndüğünüzde, kapıyı açtığınızda evde ne bulmak istiyorsunuz? Eğer evde bir aile bulmak istiyorsanız seçeceğiniz meslek farklı olabilir. Daha düzenli bir yaşam istiyor olabilirsiniz. Ama hekimliğin de düzensizliği var, turizmin de düzensizliği var. Dolayısıyla birçok mesleğin aslında geçici düzensiz dönemleri olabilir. Evde ne bulmak istiyorsunuz? Buna göre bir kariyer seçimi yapabilirsiniz. Sabah çok erken saatlerde kalkıp vardiyalı bir pozisyona mı gitmek istiyorsunuz? Bir fabrikaya mı, bir mühendis mi olmak istiyorsunuz? Bir mimar mı olmak istiyorsunuz? Daha farklı bir şey mi yapmak istiyorsunuz? Üniforma mı giymek istiyorsunuz? Örneğin pilot mu olmak istiyorsunuz? Dolayısıyla bunlar aslında sizin yaşam tercihleriniz için size ipuçları verebilir. Ama en önemlisi dediğim gibi döndüğünüzde, evinizin kapısını açtığınızda içeride ne bulmak istiyorsunuz? Ona göre bir yaşam tercihi, ona göre bir kariyer tercihi, ona göre bir şehir tercihi yaparsanız, ki şehir inanın bana insanın hayatındaki en büyük kararlardan biri. Çünkü şehir sizin yaşamınızın Zaman kontrolü için size fırsat veren veya fırsat vermeyen bir şehir olabilir. Kendi kararlarınızı verirken bu kriterleri gözetebilirsiniz.